Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Ankara'da bir araya geldi. Görüşme sonrasında düzenlenen ortak basın toplantısında ikili ilişkiler, terörle mücadele ve bölgesel gelişmeler ele alındı. Erdoğan, Avrupa'da artan yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve İslam karşıtlığını vurgulayarak bu durumun Türk toplumunu endişelendirdiğini söyledi. Almanya ile bu konularda işbirliğinin sürdürüleceğini belirten Erdoğan, bu tür olumsuz gelişmelerin karşısında birlikte hareket etmenin önemine dikkat çekti. Görüşmede Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri de masaya yatırıldı. Erdoğan, özellikle Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve vize serbestisi konularında atılacak adımların tartışıldığını aktardı.
Değerli basın mensupları, bugünkü istişarelerimiz mücavir coğrafyalarımızda barış ve istikrara yönelik ortak gayretlerimiz bakımından önem taşıyor. Suriye'deki gelişmeler, Gazze'deki son durum ve Ukrayna'daki savaş gibi bölgesel konular bağlamında Almanya ile işbirliğini sürdüreceğiz.
Ayrıca, Gazze'deki ateşkesin korunmasının önemini vurgulayarak, uluslararası toplumun iki devletli çözüm için çaba göstermesi gerektiğini söyledi. Ukrayna'daki savaşın da adil bir barışla sona ermesi gerektiğini ifade etti. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier, Suriye konusunda Erdoğan'a Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad ile yaptığı görüşmeler hakkında bilgi verdi. Suriye'de kapsayıcı bir sürecin gerekliliğine değinen Steinmeier, tüm uluslararası aktörlerin uyum içinde hareket etmesi gerektiğini belirtti. Ayrıca, Suriye'nin istikrara kavuşabilmesi için tüm etnik grupların sürece katılmasının önemine vurgu yaptı. Görüşme, iki ülke arasındaki ilişkilerdeki mevcut konuları ele alırken, bölgesel barış ve istikrar konularında da işbirliğinin güçlendirilmesi adına önemli bir adım olarak değerlendirildi.